Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün Meryem'le birlikte Metro Royale üçüncü harita oynuyoruz. Meryem köprüye bomba atar mermisi at. Yer altını tutabileceğiz mi bilmiyorum da deneyelim. İki kişi zor gibi.
Üç takım vardı falan, yok iki.
Gir direkt karşına çıkacak adamlar ona göre. Ha, adamlar geldi, ses verme. Ay ananı bot. Birini baydım adamın. Oyna oyna, biri baygın. Kit basıyor. Gel benimle. Öldüler.
Helal. Benimki de geldi.
O gelişmiş M yedi.
Benim kill buymuş yani. Bot nerede ya? Altı saattir bot vuruyorum. Gidip geliyorlar. Gittim abi.
Sen büyük girişi tut. Ortada bekle.
Tamam. Bu sefer tutuyorum.
Onlar base'ten geldiler galiba. Aa, adamlar geliyor köprüden Roza.
Geliyorlar. Ha,
Sen mi attın?
gel adam önümde. Benim olduğumu nereden biliyor? Güzel ya.
Çıktı mı bu adam yukarıya ya?
Çıktığını düşünüyorum da şey şey geliyor. Tünel geliyor.
Sen yukarıya izle oradan. Adam geldi.
Geldi.
Nerede?
Burada. Öldü.
Helal. Pembe yanıyor güzel. Ben de kendi yerime geçeyim.
Oradan nasıl gördün lan?
<laughs> Abi tam geldim adamı gördüm.
Gelişmiş M K düşmüş. Oha, üç gün ne çıktı bundan?
Ama başka takım da geldi yine. <laughs> Üç takım. Bu adam hala tek başına yaşıyor ya. Nasıl yaşadın abi sen dört ve birde?
Nerede adam?
Tam şurada. Bak şurada bir yerde. Sen gel bak.
Yer altındaki adam mı?
Yok ne yer altı abi ya üstte.
Hangardaki bot, köprüden bir adam geliyor. Aa, radyasyon geldi. Öldü direkt.
Helal.
dört setmiş lan bu, kırmızı yanıyor.
Külçe mi acaba?
Oha, beş tane şablon.
Beş. Oha lan. Ne ara bulmuş adam.
Buraya iki tane molotof attım.
Ben molotof seviyorum hadi. Alayım.
Gel kalan şeyleri de al.
Aldım aldım.
O adam hala oradaki taşta pusuyor. Orada baga mı girdi o?
Olabilir.
otuz yıldır Rozo'ya bakıyor.
Bu adam külçe falan çıkartmıştır dört tane ya.
üç külçe bir şablon falan kilitlemiştir bence o.
Hmm.
Aa, baraksı kesmiş bu adam, gel. Diğerini kesecek şimdi.
Ana düştüm ben. Dur. Geliyorum. Nereye girdim lan ben?
Gel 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 gel, biz de onu keselim.
Doğru, şimdi onda loot vardır falan.
Loot var zaten onda.
Evet abi o var ya dört versus şey bir attı.
Aa, adam gördü beni. A V M attı bana. Kit basıyorum.
Yaktım onu. O da beni yaktı. Abi çok bence gitmek istiyor ya.
Ha, gördüm. Şeye girdi. O depo gibi bir yere girdi. Burada ses var. Gel benimle, burada bir yerde.
Abi şu taşta ya.
Kayada, kayada.
Arkadaşı var. Burada arkadaşı var.
Tamam, bitti.
Ah canım çok az.
Bitti bitti.
Aldım mı?
O dışarıdaki boss mu lan? Nasıl boss öyle? Dışarı çıkmış.
Abi çıkıyor ya, bana bir saldırdı bir kez. Üstün M K çıkmış lan adamdan.
Oo.
Ben de diyorum ne pembe yanıyor.
Bu da
Bakıyorum bakıyorum bulamıyorum pembe bir şey.
bunda üç künye altı çanta.
Böyle iyi.
Gelişmiş M K'yı yere atacağım ya.
Al ne alabiliyorsan al.
Şunu da ben alayım. Kafana takacağım.
Lan bu boss nasıl dışarı çıkıyor? Nereye gitti lan bu? Mor ne ya?
Ne aldı ne aldı?
İki boss'u da kestik, gel gidelim.
Adamlar burayı kırmızı yakmış yalnız.
İşte altı çanta almış. Çantası düştü. Diğer adamdan ne çıktı?
M K üstün buraya ben burada bir şey bırakmıştım.
Aa, burada da birilerini vurmuşlar.
Dedim ya.
Lootları boş tabi. O dedektör. Alalım bunu.
Boşver boşu valla. Yoksa yetişemeyeceğiz.
Bunu alalım. Fişek aldım.
Derim değmezdi. La patlayıcılarıma yazık oldu.
Bu ne ya? yetmiş saniye kala çıkışımızı atıyoruz. Evet, kazanca bakalım. bir buçuk milyon net kazançla güzel bir maç çıkardık arkadaşlar. Güzel ya, güzel. Radloot'u da ayağımıza geldi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.